Günaydın arkadaşlar. Biz bugün Amasya çöreği yapacağız. Yapıyoruz ya doğrusu. <laughs> Hamurumuzu yoğurduk. İçinde bir su bardağı su, bir su bardağı sıvı yağ var. Geri kalan da normal suyla yoğurduk. O yüzden yoğurmayı göstermedim arkadaşlar.
Tuz, şeker.
Tuz şekerini tabii o kendiniz ölçüsüne göre biz buraya çok yaptığımız için hamurumuz çok. Bir tepsi size de ona göre ayarlarsınız. Hamurlarımızı yoğurduk. Böyle 3 yumak aldık, tuttuk. Yumaklar da kabardı. Şimdi döşemesini yapacağım. Bas.
Haşhaşımızı
Haşhaşımızı koyuyoruz arkadaşlar. Fikriye.
Efendim.
Katımız 3 kat oluyor. Ben de şey getirecektim.
Bunu az ceviz kalsın.
Ceviz. Bir yandan baklava açıyor. Bir yandan çörek yapıyor. Arkadaşlar sipariş çok olduğu için şu an iş bölümüne geçtik. Kızlar ben arkanızda kaldım. <laughs>
Sen orada ne yapıyorsun?
Ben de burada baklavaya başladım. Fikri bu Amasya çöreği ta önceden gelen bir şey değil mi? Sonradan çıkmadı herhalde.
Aynen. Bu Amasya'nın bir geleneği.
Geleneği.
Amasya çöreği, evet.
Bizim orada haşhaşı bilmiyor bile biz.
Bu arada haşhaşın içine ceviz de katıyoruz.
Aslı. Evet.
Karışık.
Hı?
Söyledin mi onu da?
Onu söylemedim. İçine bir su bardağı ceviz. Tabi haşhaşın çoğunluğuna göre azaltabilirsiniz de. Bizim haşhaş çok arkadaşlar. Bayramlarda her evde oluyor bu şey. Çörek. Evet, değil mi? Onu Fikriye cevizsiz yapan da var.
Yani haşhaşsız.
Ah, Haşhaşsız, sadece cevizli. Ha onu biz yaptık burada birilerine, istediler.
O sipariş üzerine.
Evet arkadaşlar, sipariş üzerine.
Sipariş üzerine. Hı hı.
Arkadaşlar bunu aynı ceviz, haşhaşı katmayıp sadece cevizli yapan da var. Çok ceviz sevenler de öyle istiyor. Bizim bir de
Her yerde haşhaş olmadığı için.
bizim o tarafta mesela haşhaş yok. Sizde yok değil mi?
O haşhaşı herkes bilmiyor zaten haşhaşı.
Bizim o tarafta ekimi de yok. Ekimi de yok yani. Ekmeği de biliyor, şey de bilmiyor. Hiç kullanmıyoruz o şeyleri biz.
Bu Amasya.
İnayet oraya yetişemiyor.
Amasya özel, evet. Keşke koyar mı Fikri?
Bayrama koyarız inşallah.
Buraya geliyor mu şey sipariş?
Buraya sipariş bayramdan sonra. Her taraf bayrama kapalıyız ya.
Bayramdan sonra mı geliyor?
Bayram sonra keşkeklerimiz devam edecek.
Evet.
Cumartesi günleri keşkek günümüz ya, unuttun mu?
Yok onu biliyorum da şey olarak sordum ben. Bayramda hani sipariş geliyor, hani Arife günü falan hazırlayacak mı diye.
Yok, onu almıyorlar.
Almıyorlar mı? İyi hadi.
Bayram kapalı.
Arkadaşlar biz bundan bayramda artık 10 tepsi mi 20 tepsi mi? Arife günü sade bunu yapacağım.
Siparişe göre 10 tepsi olur mu?
Siparişe göre. Bence olur.
Daha fazla.
Daha fazla mı olur? Su böreği ne kadar yaparız? O da çok olur herhalde.
O da siparişe göre
Bir günde su böreği ayıracak günümüzün birini. O yüzden baklavalara ağırlık verdik ki önce baklavayı bitirelim diye. Küçük küçük parçalara kesiyoruz.
küçük küçük şeritler halinde.
Bak gel.
Çay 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 keyfi.
Kesiyor demedim, kesiyoruz. Çay keyfi.
Çay kahve.
Çayın yanında çok güzel oluyor. Benim damağıma hiç şey yabancı gelmedi. Ben buraya ilk geldim taşındığımızda. Salim abinin annesi yaptı, bizi gönderdi haşhaşlı yemeğiyle gidin Fikriye.
Hı.
Yemin ederim ilk yememe rağmen acayip beğendiydim tadını. Çayla sade yanında hiçbir şey yemedi.
Ama
Ama biz bunu değil de saç üstü yaptıydı bize.
saç üstünün lezzeti başka oluyor.
Değil mi? O başka oluyor.
Daha başka.
Ocak yaktıydık bahçede.
Hı hı.
Onu çok beğenmiştim. Bir taraftan da ben şuradan yine baklavamı açayım.
Çay, çay.
Yine orada yukarıda böyle açtım ya tepsiyi. Aklıma şey iş gelmedi. Sonra Türkiye'ye gelince şey yaptım. Belim koptu sırtımın ortası. Alçak kalınca senin belin dar. O şeyi getirelim bunun altına.
Ya ben şu kadar şu kadar sana verirsem sana kolay bir şey olur idare et. Yok sen ayrı aç, o ayrı açsın. Bacım niye ona veriyorsun?
Ne söyle?
Sen de açıyorsun, o da açıyor.
Ayrı aç. O şeyi getirir. Eğer sen burada yapamazsan sen orada yap, ben burada yaparım.
Sen ayrı aç, o ayrı açsın.
Yükselteyim mi?
Niye sen ona veriyorsun?
Tamam mı? Çünkü o tepsi o zaman oyalanıyor. Çabuk çabuk atalım. İlk de bir yandan döşesin. Cevizimiz hazır nasıl olsa. Şimdi şey bulması yapacağım, bekleteceğim.
Biraz dinlensin, biraz
Arkadaşlar bu şeritleri kestikten sonra bir 10 dakika bekletiyor.
bir 10 dakika.
Yoksa şöyle geniş açılmadığı için bize zor oluyor. İşimiz ağır kalıyor. Biz bu bekleyene kadar başka işlerimizi bitirecek. Arkadaşlarım hamurumuz dinlendi. Ben videoyu biraz geç başlattım. Bir tepsisini yaptı arkadaşlar. Ben orada baklava açıyordum. Şimdi ikinci tepsimizi gösterecek size. Sarımını. Hamurumuz çok güzel kabardı durduğu yerde şeritlerimiz. Evet Türkmenciğim.
Efendim canım.
Şey soracaktım ben sana. Şivemizi.
Hı.
Şimdi ben geliyor, gidiyor diyorum ya. Uzatıyorum değil mi orada?
Evet.
Siz ne diyorsunuz?
Geliyoruz.
Geliyoruz.
Evet, biz çok kibarız.
İnayet siz ne diyorsunuz canım?
Unuttum kız duracak.
<laughs> Şivemi nasıl unuttum? <laughs>
Nerede kaldı? Nereye gidiyorsun kayı?
Nerede? Gidiyorsun.
Nereye gidiyorsun? Ağları okuruz.
Biz de iyi kullanıyor işte. E'lerin yerine iyi kullanıyor.
Yok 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 yok.
Şey ne diyordunuz ya? Kısımda.
Sıvı yağla cıvık yağ.
Cıvık. <laughs>
Ameliyatı emeliyet.
Emeliyet oldu değil mi?
Amerika'ya Amerika.
Aa şey.
<laughs> Yine bizde biraz bazı şeyler değişti de yaşlılarımız mesela annem gibi falan tam şey yani.
Ahmet Mehmet isimlere.
Eski şey.
La Ahmet, aho.
Biz şeye gittik.
Meho.
Uzata uzata işte hepimiz.
Bacım Allah'tan ki buraya gelmişim.
Arkadaşımız buralı değil arkadaşlar. Bu da benim gibi yabancı, yabandan gelme. Senin koyun nereydi arkadaşım?
Şira.
Şiran. Bu da Şiran'dan gelme. Öbür arkadaşımız, Fikri arkadaşımız buranın yerlisi.
Allah'ıma çok şükürler olsun.
Ne oldu yani biz yabandan geldik diye öldük mü?
<laughs>
<laughs> Niye övündün şimdi?
Kendi memleketim başka oluyor.
Süleyman'a Sülo.
Evet. <laughs> Uzadı. Benim büyük kızım arkadaşlar bunların Fikriye'nin köyünden evli. Gerçekten insanları çok iyi, Allah razı olsun.
Evet.
Bu arkadaşımızı ben burada tanıdım iş yerinde.
Küçüğünü de söyle. Küçüğünü de söyle.
Küçüğü de Diyarbakır'a verdim. Aha <laughs>
Allah'ıma şükürler olsun.
Arkadaşımız doğulu olduğu için doğuluları çok seviyor. Oranın insanları iyi olur diyor.
Kız İnayet.
Doğudan olsun, taştan olsun demiş, topraktan olsun. <laughs> İlle de doğu olsun.
İlle de doğu olsun.
Yani şimdi sen bizi beğenmiyor musun?
Aşk olsun, canını yerim sen.
İlle de doğu olsun diyor.
Vatanım Bağdat, canım rahat demiş Fikriye.
Yani bu iki kızdan birini
Ne kadar da rahat olsam doğuya verdi diye seviniyor.
çok istedim.
Olmadı.
Arkadaşımın kızlar da burada nişanlı, ikizleri var. Birinin düğünü olacak inşallah. Onun çekimlerini yapıp atacağım size arkadaşlar.
Damadımın kalbi var.
Damadın düğün olmayacak korkusundan kalp türküsü tutturdu. Şimdi kalbim duracak. Kalbim duracak. Düğünü erteleyeceklerdi. İnşallah düğünler olacak onların.
Düğünler Temmuz'da açılıyormuş galiba.
Çocuğun kalbi.
Kurban Temmuz'da.
Kurbanın ilk haftası mı kurbandan sonra İnayet? Kurbandan sonra tam günümüz belli değil değil mi?
Bilmiyorum ki işte bakalım bacım. Değil.
Ha, kurban sonu.
İşte bir açılsın da.
Ha, aynen.
Sen bizim düğüne gel, çekim yap.
Hı hı. Gelecek. Kına gecene de gelecek.
Azanları gör.
Ne?
Ha, yemek yapacağız mı?
Yok, yemek yapmayacağız. Tam da neydi pastaydı. Şiran'la halayını çek.
Halay. He, ben de kazan anladım da.
Dışarı hala yokmuş bacım virüsten dolayı. Hala yerine ellerine birer çubuk vereceklermiş.
Biz dinlemeyiz öyle. Yok, dinlemeyiz, dinlemeyiz.
<laughs>
Gerçek mi?
Vallahi akşam haberlerde görmediniz mi?
Teması uzak tutacaklar işte.
Ne çubuk?
Hoş geldiniz.
Bir tane parça veririz.
Tabii.
Çubuğu ne yapacağız biz?
El ele tutuşup da halay çekiyorlar ya, çubuklar da tutuşturacak.
Neyle olsun abi? Kaşarlı zeytinli?
Peynir.
Ama biz yan yana durup böyle omuz silkeliyoruz ya, bacım, olmaz mı?
Peynirli. Tamam.
Ne bacım?
Yan yana böyle durup da omuzlarımızı silkeliyoruz ya.
Evet.
Böyle yapar.
Ben görmeyeceğim sandım.
Hayat gidiyor. Bak sen
Hoş ne?
Bir poşete koyar.
Tabii.
Ben yaptım
ya.
Şöyle buyurun.
Ah.
Bir de karışık olacak mı?
Evet.
Ben onu sana hiç yakıştıramadım.
Yapma Nazan'cığım.
Teşekkür ederim.
Hı?
Afiyet olsun.
Yapma. Çekiyor mu?
Arkadaşlar videomuzu bazı arkadaşlar yorum atıyor. Videomuzu çok kısa kesiyoruz diye.
Ya.
Yapımını da gösterdiler. Ha, yapımını, hamuru yoğurma şeklini, yani içine katkımızı. Zaten bu arkadaşlar bunun hamurunda fazla bir şey katmıyor yağ oranında. 3 tepsi oluyor değil mi? 2 tepsi mi oldu?
Bu iki tane bizim fırın tepsisine göre iki tane tepsi yaptık.
2 değil mi?
Hı hı.
İşte az bir sütüne, bir su bardağı sütüne, bir su bardağı sıvı yağ koyduk. Normal geri kalanı un. Su, normal su.
Koymayabilirler.
Yani genelde herkes koymuyor da biz burada yumuşak olsun diye, tadı da güzel olduğu için, satışa sunduğumuz için lezzet anlamında katıyor sütüne şeyi, sıvı yağı.
Sıkıştı mı? Sıkıştırmadım. Ha, yuvarlak hafif. Burada başka yapıyoruz ki burada çekecek misin?
Ha, çekelim.
Yuvarlak olarak yapacağız bunu.
Çünkü tepsimiz olmayacağı için
Hı hı.
buna da kete diyorlar arkadaşlar.
Kalan hamuru değerlendiriyoruz.
Evet, bunu küçük küçük yapıp tane tane satıyoruz. Katları üst üstüne koyuyoruz. Tabii o kaç kat oluyor?
3 kat.
9 kat oluyor. 3 kat koydun ya.
10 kat 9. Hı hı.
3 kattan 9 kat. İçine ceviz de bol.
Burada Fikriye bacım var.
<laughs>
Konuşmuyor. Ele işareti.
Evet.
Geçen ben şeyi yapıyor.
Arkadaşlar tepsimiz bitti. Şöyle.
Evet.
Şimdi bunu yumurtalayıp bunu da pişmeye gönderecek.
Göndereceğiz.
Göndereceğiz.
Sen bak şöyle tam üstüne dursana gel. Yukarıdan şöyle üstüne doğru. Tepsinin üstüne.
Şöyle mi? Şu an telefon elimde farklı ya. Göremiyorum belki tabii.
Dur bakalım dur. Ha, şu şekilde. Tamam.
Arkadaşlar bayram günü gerçekten deneyin. Haşhaş olanlar. Bazı yerlerde haşhaş yok. Bizim o taraflarda yok, bilmiyoruz. Olanlar denesin bence.
Tamam, birleşen.
Evet arkadaşlar, haşhaşı çöreğimizi yaptık. Yumurtasını sürüyoruz. Birazdan fırına gönderecek bunu. Arkadaşlar bunu burada Merzifon'da
Namazı Mersin çöreği.
Merzifon çöreği olarak da geçiyor. Bayramlarında olmazsa olmazları. Yanına keşkeğin yanında.
Keşkeğin yanında.
Bir gün inşallah keşkek de atarız.
Biz bunu tepside dinlendirdik. Tepside de kabardı. Fırını ayarladım.
Hı hı, fırını ayarladık.
Fırını ayarlayıp arkadaşlar. Isıtmak sonra gönderiyoruz. Arkadaşlar çöreğimiz pişti. Şöyle. Ay çok güzel olmuş. Bakalım.
Düz şekilde.
Güzel oldu arkadaşlar. İsterseniz deneyin. Beğeneceğinize eminim.
Kargomuz var. Sipariş.
Kargomuz var. Evet, vermek isteyen olursa sipariş de alabiliyoruz. Beğendiyseniz kanalıma abone olun arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum.